Orhan ve Selim morga geldiklerinde işlerinin çok da kolay olmadığını düşünüyorlardı.
Boyu bir altmış yedi, kilosu elli beş. Beyaz tenli siyah saçlı. Kemik ve diş yapısına göre yirmi dokuz otuz yaşlarında. Beslenme durumu iyi. Bundan bir ay kadar önce meme estetiği ameliyatı geçirmiş. Sağ memesinin altında bir dövme var. Kimlik tespitinde size yardımcı olabilir.
Bu bir Hint dövmesi. Selim, hemen fotoğrafını bastır ve çoğalt. Bu arada İstanbul'da bütün dövmecilerin adreslerini bulmaya çalış, tamam mı?
Ölü sertliği kalmamış. En az kırk sekiz saat önce ölmüş. Öldürüldüğü yerde hiç bekletilmemiş. Cesedi bulduğumuz yere kadar götürülmüş. Ensesinden aldığı darbenin de öldürücü olduğunu düşünmüyorum. Her şey otopsi sonrasında belli olacak zaten.
Başına neyle vurulmuş söyleyebilir misin?
Sert küt bir cisim. M R çektik. Yara içinden örnekler aldık. Metalin ne olduğunu araştırıyoruz.
Hmm. Saçlarının arasındaki toprak örneğinden alabilir miyim?
Elbette.
Ee, tırnaklarından biri kırıktı.
Tırnak altından dokuları aldık. D N A profili için. Büyük ihtimalle saldırganla boğuştuğunu düşünüyorum.
Ee, bu kadar mı?
Şu meme estetiği ameliyatı var ya, çok başarılı bir ameliyat. Bunu yurt dışında yapmadılarsa Türkiye'de yapanların sayısı bir elin parmaklarını geçmez.
Vay. Peki sağ ol doktor. Ee, otopsi tamamlanınca ararsın herhalde, değil mi?
Tabii.
Tamam.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Dört gün önce bu Yusuf Kara'nın villası var. Oraya hanginiz gitti?
Saat kaçta?
Sabaha karşı dört.
Ee, ben gittim ben.
Seninle bir konuşalım mı biraz?
Tamam olur.
Olay gecesi taksicinin Yusuf'un evinin önünde bekleyip sonra yolcu almadan durağa döndüğü anlaşılınca dikkatler tekrar Ümit'in üzerinde yoğunlaşmıştı.
O gece taksiciden önce oradaymışsın sen. Adayı sen mi aldın?
Hayır.
Herkesin içinde bağırmışsın ya kendimi öldürürüm ya da onu diye.
Evet söyledim.
Arabanın içinde kavga etmişsiniz. Senden ayrılmak istediğini söylemiş. Yüzünü de çizmiş. Bunlar suçlu olduğunu göstermez. Yeterli kanıt yok elimizde.
Ya ben bir şey yapmadım.
Babanla da konuştum. Seni evlatlıktan nasıl sildiğini anlattı.
Tamam Ümit. Sence bu cinayeti kim işledi?
Ya bilmiyorum.
Ya tamam. Hadi bize bir şey söyle. Biz de senin cinayeti işlemediğine inanalım. Hadi.
Ya neden anlamıyorsunuz? İnsan bu kadar sevdiği bir kadını öldürebilir mi?
Hayrola komiserim?
Keyifli bir spor.
Öyledir ama göründüğü kadar kolay değildir.
Ada Taraçan'ın ameliyat parasını neden ödedin?
Borç verdim.
Ümit'ten almamış mı senden istedi?
Bak en yakın arkadaşımın sevgilisi, tamam mı? Parası yokmuş istedi. Ben de ödedim. Sen olsan vermez misin borç?
Vallahi en yakın arkadaşımın sevgilisinin silikonları düşüneceğim en son şey olur herhalde.
Kendi kız arkadaşının silikon parasını ödersin ama. Değil mi Yusuf Bey?
Bakın, en yakın arkadaşımın sevgilisiyle işim olmaz, tamam mı?
Peki bu aşk oyuncaklarına ne diyeceksiniz? Yatak odanızdan çıktı. Yusuf Bey, hadi emniyete kadar gidelim hep beraber ha. Böylece bize bir golf hakkında biraz bilgi verirsiniz belki. Belki Ada Taraça ile olan ilişkinizi de anlatırsınız.
Son dönemde Woods da eşini aldatmıştı galiba ha? Bu golfçüler bayağı çapkın oluyor ya.
E hadi buyurun.
Selim, sopaları da alsınlar.
Sopaları da alıyoruz.
Adanın yarasından alınan kum örnekleri golf sahasındaki kumla eşleşince Yusuf tek şüpheli haline gelmişti. Ancak yeniden ifadesi alınıp suçu kanıtlanamadan Ümit tarafından öldürülmüştü. Başkomiser Orhan'ın Adanın katilinin Yusuf olduğunu kanıtlamak ve dosyayı kapatmak için başka delillere ihtiyacı vardı.
Baksana bir dakika. Ateşin var mı? Bahçıvan mısın sen?
Evet komiserim.
Hizmetçi adayla Yusuf'un ilişkisini doğruladı. İşsiz kalmaktan korktuğu için söylemiş başında.
Henüz Adanın nerede öldürüldüğünü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani taksi boş gittiğine, Ümit de adayı almadığına göre.
Ada bu bahçeden hiç çıkmamış olmalı. Olay yeri incelemeye söyle, burayı didik didik arasınlar, tamam mı?
Başına.
Başına neyle vurulmuş?
Sert küt bir cisim.
Taraşan'ın kafasındaki toprakla Yusuf'un golf sahasındaki toprak birebir benzerlik gösteriyor.
Ama onu ben öldürmedim, gerçek bu.
Hayrola? Yolculuk mu var?
Yusuf Bey'in vefatıyla işsiz kaldım. Ben de memleketime gitmeye karar verdim.
Ha.
Bagajı hep böyle temiz mi tutarsın ya?
Yusuf Bey çok titizdir. Tek damla çamur istemez.
Adın neydi senin?
Hasan.
Hasan. Tamam Hasan. Burada mı yaşıyorsun Hasan?
Evet komiserim.
Niye titriyorsun ya? Korkma oğlum, adam yemiyoruz biz. Cinayet gecesi neredeydin Hasan?
Komiserim polis arkadaşları da anlattım. Ailem İzmit'te. Onları ziyarete gitmiştim.
Kaçta?
Akşam üzeri.
Bu sopalar hep burada mı duruyor?
Yusuf Bey'in eski sopaları bunlar. Depo olarak da kullanıyoruz burayı.
Golf oynar mısın sen ha?
Yok komiserim.
Vay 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 vay. Ne güzel kızlar bunlar ya. Kız arkadaşın var mı senin?
Yok komiserim.
Nasıl yok ya? Bak Ada Hanım iki erkeği birden idare ediyormuş. Ada Hanım buraya iner miydi hiç?
Yok hiç inmedi.
Ne güzel kız değil mi? Güzel bir kız. Böyle bir sevgilin olmasını ister miydin?
Öylesi bize bakmaz komiserim.
Ama olsun istedin değil mi?
Yakalayın!